Çok değerli YouTube. Tavern Master'ın kaldığımız yerden bölümüne devam ediyoruz. Bizleri desteklemek için kanala abone olup yorum atıp like atabilirsiniz. Like. Like değil mi? Like atın. <laughs> Ne yapmışız en son ya? Şuraya özel bir bölüm yapmıştık. beş yüz doksan beş lira paramız var. Ertesi güne başlayınca para eksiye gidecekti. Ee, şu an gayet güzel açık mutfak konseptimiz. Yemelerimize bakalım. Yemekler bitmiş. Hemen şunları bir dolduralım. Parayı şunu bir yirmi beş yapalım. Şunu da bir yirmi beş yapalım. Şunu da bir yirmi beş yapalım. Kaç paramız kaldı? Şunu da bir yirmi beş yapalım. Şu parayı sıfırlama derdindeyim. Bir kaliteli koltuk kaç T L? yüz elli alamıyoruz, tamam. Hiç zaten böyle şeylere gerek yok. Şuraya şu lükslerden koyacağız. Öyle kaliteli masalardan. Buraya da lükse çevireceğiz. İleride yavaş yavaş değişiklik gösterecek tabii. Konsept komple değişecek. İleriki bölümler daha zevkli olacak. Kafamda çok güzel planlar var. Böyle düz para kazanma amaçlı değil, daha çok böyle seyir zevkli, güzel restoran şeklinde. Yani daha böyle artık taverna değil de ilerinin beş yıldızlı restoranı. Yani Siyonet olacağız. Siyonet. Sion dükkanımızın ismi. Sion. Bu arada şimdiden söyleyeyim. Bunu abi sen bay tükenmez diye soranlar oluyor. Niye Sion yaptın? Eşimden benim isimlerimin kısaltması. Bir başka bir esprisi yok. Evet, başlayalım bakalım. Hava yağmurlu olsun. Güzel. Neden güzel diyorum? Çünkü zaten hazır müşteri. Şarap tadımı. Of. Tamam, paramız eksi yedi yüz küsürle başladık. Oyunu hızlandırarak oynuyorum bu arada. Yavaş oynamıyoruz. üç yüz lira verdi. Şarabımız olduğu sürece sıkıntı yok. Diğerleri bir sene önemli değil. Çünkü şarap ve peynir tadımı. Bunları gönderemiyoruz şu anlık. Para yok. Maaşım yattıktan sonra ertesi günü ben. Yani ben burada temsili ben. Herkes böyle. Herkes böyle demeyelim. Hadi kardeşim hadi. Hadi şarap bitiyor. Şaraba yatırım, şaraba yatırım. Yüzü geçsin tabi bırakırız. Ha, şimdi diğer şeylere bakalım.
Oo, yeni yemek tarifi aldık. Neymiş o? Etkinlik yiyeceği mi? Yeşil bezelye yahnisi. Bunu açabiliyoruz mu ya? Ha, şey alacağız. Arkadaşlar daha bunu yeni fark ettim ya. Ben bazı şeyleri çok geç görüyorum. Mallık yapayım. Siz benim yaptığımız mallığı yapmayın. Şundan bir tane daha almamız lazım. Çorba sayısı bununla alakalı. Şuradan da yemeğimizi de artık açabiliriz. Çilekli pastayı da açalım. Mantar topluyor muyuz ki biz mantar çorbamız? Mantarımız var mı bizim hiç? Hiç mantarımız yok. Çileğimiz var mı hiç? Hiç çileğimiz de yok. <laughs> O zaman çilekli pastayı niye açtık? Dur şimdi isterler, rezil olmayalım. Gerçi çilekli pasta restoranımızda yoktur. Gelecek, yakında gelecek. Siz ikiniz alabilir misiniz lan bunu? Ala-, alamazsınız. Boşver, vazgeçtim. Peynirimiz de seviye atladı. Daha fazla bitki yapalım. Yeni kata mı çıkalım? Tabii yeni kata çıkalım. Süt. Süt, bal. Süt varili. Bal şarabı, elma. Hmm, şurayı şöyle şarap mahzeni gibi yapacağız ama paramız onları almaya yetecek kadar yok. Şimdi ertesi günde zaten ekside başlayacağız. Burada gene bakalım yemeklerimiz iyi. Başka içeceklerimizi bir dolduralım. En azından bir yüz yirmi yapalım hepsini. Su zaten bedavaya doluyor. Tamam, altmış sekiz. E, bitsin bu da ya. Harca gitsin. yirmi kaç, sıfırlayalım parayı. Tamam. Ee, yine sıfırlandık. Gün geçmiyor ki hırsız Dızo denemesi gerçekleşmesin. Ya şimdi, şimdi çilekli pastayı artık açabiliriz. Etkinlik gene düzenleyebiliyoruz mu? Şuradan bakalım bir. Şarap düzenleyebiliyoruz. Gene şarap yapalım. Bert abi. Artık sen bir birazcık daha taşımazken de bir hızlan gene de bir. Hani ne olur ne olmaz. Bir şey yapacaktım, unuttum. Şunu açacaktım, tamam. Şu bezelye için malzememiz var mı ki bizim? O, o da yok ya, onu da boşa açmayalım. Onu öğrenmişiz. Şimdi bu yok. Çünkü bezelye yok.
Aslında bir usta daha alabiliriz. Gerek var mı? Şu an şöyle bir bakalım. Dün zaten kızgın bir... O, şurada bu benim mallığımaydı, hatırladım. Şuradan şeyi kaldırmıştım. İçerisi tıklım tıklım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk, kırk dört, kırk sekiz, elli iki, elli dört, elli altı. elli altı kişilik yer var. O zaman biz masa ekleyelim biraz daha. Tabii paramız yetmiyor. Kaliteli masaya. Biz artık kaliteliye geçeceğiz yavaş yavaş. Da şurayı tık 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 uzatabiliriz. Teklilerden şöyle. Yani bir tık daha kalitesiz bölümümüz devam edebilir. Tamam, bu, bu kadar kalitesiz olsun, şu kadar kalitesiz olsun. Evet. <laughs> Gene paramız yetmiyor. Ulan masa aldık, dur. Oo, çok bekliyorlar. Hemen bir garson daha alalım işe. Bir garson daha alalım işe. Birazcık da bahşiş olsun. Bir tane de aşçı alalım. Oo, abinin çorbası full. Hadi bir tane çorbacı aldık. Şimdi Lana. Sen yiyeceğin senin bu olsun. Bu yok. Bunu da yok. Temizliğin de şu olsun. Kızgın müşteri var mı bilmiyorum. Çünkü bayağı arttı müşteri. Tamam, bugün kızgın müşteri yok. Güzel. Izgara balıkta da güzel güzel gidiyoruz. Şöyle kalitesiz dandik dandik şeyleri buraya koymayalım. <laughs> Yani hiyerarşi diye bir şey var kardeşim. Allah Allah. Bundan mı almışız? Koltuk, masa. Masayı alamıyoruz. Şöyle saçma bir şey yapabilirim. Bir bakalım içeceklerimize. İçeceklerimiz gayet iyi. Şu birayı fullleyelim. İngiliz birası kalsın. Daha, aha dur, buraya şeyleri alamıyoruz değil mi gene? Gene alamadık. Unuttuk onu. Şunları bir tık arttıracağım. yirmiye getireceğim.
Tamam. Burayı unuttuk zaten. Ertesi güne de çok eksiyle başlamayalım bu sefer. Eksi yedi yüz yirmi dört. Gerçekten çok eksiyle başlamadık. <laughs> Bir tık fiyatlara güncelleme yapmam lazım. Kişi çok, yeterli şey yapamıyoruz. Limonata dört olsun. Su tamam öyle kalsın. Şarap artık. Ee, bal şarabı. Süt de dört lira olsun. Sütümüz var mı ki? Elma şarabı beş, altı olsun. Bunlar yedi olsun bir dakika. Şu an bunlar yok ya. Yani iki yüz yedi olsun. Sıkıntı yok. Tamam, bunlar da böyle kalsın. Bira çok önemli değil. Şimdi yeterli müşteri şeyden dolayı gelemiyor. Masalar dolduğu için gelemiyor. O yüzden biz ne yapacağız? Gelen müşteriyi zaten müşteri çok kaybetmiyoruz. Zaten ağırlayamıyoruz o kadar. Potansiyeli arttırırsak ileride daha iyi şeyler olacak. iki yüz dört bunu da yapalım. Artık her yere para harcıyoruz. Fiyatları o yüzden arttırmak zorunda kaldık. Fazladan eleman da aldık. Daha bak bunları alamadık. Şurada doldu, alacağımız şeyler var. Onların hepsi müşteri çekiyor. Kaç saydık, sayıyı unuttum. O kadar bak boş yer hemen pıt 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 doluyor. Gördünüz mü? Pıt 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 doluyor. O yüzden fiyatları arttırdım. Nasılsa gelen var yani, talep var. Talebi karşılayacak yerimiz de var. Hız taşırken. Şimdi en önemli şeylerden biri, gene bakalım. Kızgın müşterimiz yok. Tamam. Böyle son iki güne sürekli bakıyorum. Halbuki önceki gün bakmış oluyoruz ya, unutursak diye. Evet, bin lira para topladık. Güzel. Güzel. Şimdi yine ertesi gün eksiyle başlayacağımızı bildiğim için. Şimdi şurada şarap bölümü. Biz süt alalım bir tane. Sütü de fullleyelim. Tamam, bu bize yeter. Başka limonata yüze getirelim. Bira yüze getirelim. Şuradan biraz da yiyecek dolduralım. Kesin biten vardır zaten. on beş yapalım. on beş yapalım. Eti on beş yapamayacağız. Bitti çünkü paramız. Et beş. Eksiyle başlayacağız. Sıçtık.
Bak bunu tıklamayı onu ha, etkinlik için bugün yap, tamam. Ee, bugün şarapçılar geldi. Çok güzel sütüm geldi, sütüm. Köy sütü. Normal şunu koymanıza bile gerek yok. Bunun zaten sayısı belli. Yani bugün için söylüyorum. Bir gün önceden kapatabilirsiniz bunu. Ben kapatmıyorum. Böyle birazcık daha gerçekçi. Yani oraya kadar organizasyon para vermişler. Müzik de olmasın mı? <laughs> Kafasında. Yoksa hani para kazan bir an önce oyunu bitireyim kafasındaysanız böyle şeyler yapmayın. Bunu kapatın. Etkinliklerde bir etkinlikte bir esprisi yok. Ama etkinlikten sonra hemen açın. O zaman esprisi var tabii ki. Evet, sevgili şarap severler, siz şarap severlerin şarabını fullledim. At canım. Atın hızı zaten at yani sonuçta fulllesin. Hızı fullensin. Ya yüzde doksanda da alırsınız herhalde, eşek değilsinizdir. Gidin göreve dağılın. Aferin koçlarım. Peynirimiz sıfırlanmış bu arada. Bu da bitti. Hemen yeni kata başlayalım. Artı bir mutfak şu anlık gelmiyorum. Para konusunda çünkü iyi gitmiyoruz. Sadece alıyorum, koyuyorum, alıyorum, koyuyorum yani. Şurada iki <laughs> sandalye, şurada bekleme odası gibi. Dur madem böyle yaptık. Ulan Allah'ım ya, bu, bu ne ya? Burada minicik bir yer var, onu görmüyor. Şurayı hani beklemez hani insanlar dışarıda <laughs> yani ayakta beklemesin diye iki kişilik. <laughs> Hiç beklemeyi sevmem çünkü ayakta. Bugün karımız yüz liracık. Yeni peynirimiz geldi herhalde. Hem peynir hem çileğimiz gelmiş. Güzel. Eksi yedi yüz doksanda başladık yeni güne. beş adet halıya sahip olun. Alırız, halı da alırız. Şuraya minik bir kırmızı halı koyabiliriz.
Evet, tahmin ettiğim oldu. Etimiz bitti. Eti almayı unuttuk. Seni bir altı yapalım içecek. Biraz arttık ya. Bir kişi daha artmış. Kim o? İremcim artmış kardeşim. İrem'in içecek taşımayla işi yok. Çünkü neden? Dışarısıyla ilgileniyor. O zaman hız taşımazkeni de arttıralım. Neden? Çünkü buradan buraya mesafe var. Şuraya şuraya. Heh. Şimdilik kalsın. Şuraya. Tamam. Yeni peynirlerimiz gelecek. Şimdi mesela alsam şunu hiç dikkat etmedim. Adam siparişi verdi. Peynirimiz o an bitti. Ne oldu? Bekleyince kızıyor mu yoksa olmayan ürünü zaten satamıyoruz mu? Onun mantığına hiç dikkat etmedim burada. Bak gene gördünüz mü? iki yüz yedi idi. Fiyatlara güncelledik diye. <laughs> Gene gördüğünüz gibi sayı artıyor. Yani bak, pahalılıktan gelmeyenler var. Eksi otuz beş kişi yüksek şeyden dolayı gelmiyor. Ama müzisyenler artı otuz dört. Menüdeki yiyecekler artı kırk beş veriyor. Bardaki fıçılar otuz bir veriyor. Yani o onu karşılıyor. Şuraya bir masa alamadık ya. Şunu alayım artık. Şuraya iki kişilik özel bir masamız servise başlamıştır. Servise başlamıştır. Servise açılmıştır. Senin sıçacağım ışığına ya. Tamam, bunları yaptık. İçkiye bakalım. İçkide çok bir şey yok aslında. Şunu fullleyelim. Limonata fulleriz. Gene sıfırlandık. <laughs> Eksi dokuz, eksi binle başlıyoruz yani güne. Peynirimiz geldi. Çileğimiz geldi. Bunu yapsak yapar mıyız? Yaparız. Yapalım mı? Aa, bunu da yapabiliyoruz. Bunu yapalım artık. Boş verin onu.
Altın müşteri bak artık. Altın müşteri. Onu yap-, bu yaptığım benim neydi lan etkinlik? Gene kırmızı müşteri. Çok önemli değil. Şimdi ileride şunun yanını genişleteceğiz ya. Şurayı da geniş. Bak şurada saçma sapan bir şey yapmışım ya. Şuranın yanını genişleteceğiz ya. Bunu böyle uzatacağım buradan aynı şekilde. Mutfağı da buradan genişleteceğim. Şunu yaptığımı şunu yaptım. Aynısını şuraya da yapacağım. Bir bakalım bir. Bak burada şey bitmiş. Ama burada var. üç tane de buraya çekeceğim. Daha da ileride sürpriz olsun. Farklı fikirlerim var. Güzel olacağını düşündüğüm fikirlerim var. İnşallah beceririz. Yani inşallah paramız olur. Para olduktan sonra sıkıntı yok. <laughs> Para her yere lazım. Tam böyle Türk babası gibi konuşun. Para olduktan sonra sıkıntı yok oğlum. Para olsun hepsini yaparız. Şu araştırmadan sonra altına geçeceğiz. Altın için şu an şunu da yapamıyoruz. Çünkü neden? Araştırmacılara yapacağız ilk önce. Bak şurada komple tıkandık altına geçirmek için. Etkinlikte altın. Şöyle bir bakalım bir iki dakika şöyle tıklayayım. Ne yapmamız lazım altın için? Bezelye ve et toplamamız lazım. Daha var zam. Ne oldu lan? Kasada şeyler bitmiş. Et bitmiş. Tamam birazcık artık şöyle para biriktirelim. Bir iki inşallah. Bak burada limonata da bitmiş ama. İşte riske girmeye gerekecek bir durum. Yüzün üzerinde olsun. Ertesi gün de eksiyle başlayacağız. Şimdi bak masa yüz yetmiş sekiz hava durumundan kaynaklı. Hava eksi yüzde on etki yapmış. Şimdi biz artık ne yapacağız? Artı on dört iken artı otuz beş. Patron çıldırdı. Tamam. Seviyeyi arttırdık. Eksi iki yüz çok değil. Aa, şunlara bakmamız lazım. Ben sürekli unutuyorum. Şimdi boş boşuna şey oldu. Neyse. Bir, bir tane halı alalım hemen. Aa, etkinlik bu. Güzel. Şu bu halılardan değil ya, kırmızı. Şöyle miniklerden mi alsak acaba? Bu da çok minik. Şöyle iki yüzü buraya yapsak. Ya normalde bu yaptığım kötü. Niye kötü? Bak. yüz lira veriyorsun. otuz veriyor sana. Ve kapladığı yer kocaman. Şundan yüz lira alıyorsun. Minicik koyuyorsun. Daha fazla alana daha fazla şey sığdırabiliyorsun. Neyse bu bölüm böyle kalsın. Şunu şöyle çevirebiliyoruz mu? Evet, çevirebiliyoruz. Şöyle mi yapsak? Hadi böyle olsun. Oh bak, yatırdığımız parayı geri aldık. Dekorasyon. Dur şunları bir gönderelim. Bir de bak bu lazımmış. Şunu bir alalım. Kardeşim hadi sen de git ya. Altına yatırım. Bak burada da altın çünkü. Tıkanacak. E şu bitince hemen şunu yapayım ki bu aradaki turuncu kapansın. Bu arada iyi para kazandık. Çilekli pasta sağ olsun. Dekorasyon da alalım dediği gibi. Mesela şömine. Ben burada böyle bir yerde şömine isterim kardeşim. Şimdi şuraya sığmıyor bu. Giriş nerede olsun şömine ya? Şunlar tam bir gariban gibi hissettireceğiz bunlara. <laughs> Hiç müşteri sev-, sevilmeyen müşteri gibi. Bak şuraya koyalım. Niye buraya koydum biliyor musunuz? Şöyle bir tık daha geri gidelim. Heh. Kapıdan gelen rüzgar engellensin. <laughs> Ateş de içeriye geldiği zaman böyle vurur müşteri. Şunlar yanacak birazcık olsun. Şöyle dışarıda asılıyor diye biliyorum. Böyle daha böyle bu duvara niye asamıyorum lan? Kardeşim bu duvara neden asamadığımı bana güzel bir dille anlatır mısınız? Şuraya asabiliyor muyum? Buraya, buraya asabiliyorum. Tamam. Bu duvara da asamıyorsun. Hiçbir bok anlamadım. Neden asamadığıma dair hiçbir fikrim yok.
Acaba tam mı oturtamıyorum? Ha, tam oturtamıyormuşum. Ha, bunun için de param yokmuş. Tamam, sıkıntı yok. Biz zaten amacımıza ulaştık. Bunu aldık. Tamam, birazcık parayı kötü harcadık şu an. Daha mantıklı harcayabilirdik ama şuradaki görevleri yapmak istedim. Yani gerisi dört yıldızı alırsa şu an çilekli pasta olduğu için alamaz. Bir dahaki güne belki başka bir şey alabilir. Dolduralım. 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 Bugün iyi para geliyor maşallah, akıyor. Şunları da yirmi yapalım. Bunlar bunu yemiyor. Bugün aslında bir iki tane elemanım izinli gibi. Şimdi diyeceksin ne alaka? Çünkü bir tanesi bu sadece dışarı bakıyor, İrem. O yemekler içeceklere bakmıyor. Masalara. Bugün acaba dışarı hiç sattık mı lan? Hiç dikkat etmedim ha. Bugün harcama çok yaptık. Tabii ki zarar gözüküyor. Ortalama doluluk yüzde yetmiş sekiz. Bak bir öncekine bakalım. yüzde doksan altı. yüzde doksan iki. Hı. Şu şeyi, e, bunu güçlendirelim biraz. Hırsızlar fazla ka-, savunduk. O hırsızların da gücü artar. Oh, bedavadan en sevdiğim şey bedava. Şimdi bunu da şuraya asalım. Nereye asıyorum ben? Duvara asmıyor muyum kardeşim? Burası duvar değil mi? Heh. Tabii ileride her yer lüks gibi olacak. Niye? Buraları da değiştirecek. Buraya basar çok şık olmuş. Perdeli şık olmuş. Bunun perdesi de ben ne alaka diyor burada. Bir taneyim diyor. Perde değil aslında, bayrak bu. Duvar ışıklarımız mavi. Tepe veya şu ışıklarımız kırmızı. Yani şuradan pıt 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 pıt. Gerçekte böyle gelecek girecek. Ulan halının üzerine koymuşuz. Neyse boşver. Şuradan gelecek, içerisi dolu mu değil mi göremeyecek. Saçma. Ama olsun. Bir tık peynir lazım.
İki taneyle gitsek olmaz mı ya? Oluyor, git. Hadi git. Bak şu bu, bu gelmiyor ki. Bu nasıl olacak? Bunu mecbur bitireceğiz ya. Bu mecbur. Bak iki yüz seksen üç, iki yüz yedi idi. iki yüz seksen üç oldu. Yani artıyor. Bir şeyler yaptıkça artıyor. Tatlı için iyi iş yaptın. Bundan sonra seninki artık hız olsun. Şuraya artık diğer şarapları alalım. İlk önce elma şarabı alalım. Neden elma? Hiçbir fikrim yok. Biten bir şey var mı? Azalanlar var. En az on yapalım. Eksiye düşeceğiz ya, ondan yükseltiyorum. Sürekli aynı şeyi söylüyorum ya. Eksiye düşecek ya. Eksi. Nasıl bu psikolojimiz bozduysa eksiye düşmek. Yine sıfırladık. Bir de bugün unutmazsam güvenliği. Ha, bütün gün ço-, çorba, bütün gün ana yemek. Onu başka zaman yapacağız. Unuttuk çünkü. Bak bunu çileksizlikten yapamıyoruz. Zaten gerek de yok onu yapmaya. Niye diyeceksiniz? Zaten bunun sayısı artması lazım. Şu an biraz normal müşteriden para kazanalım. Gene bakalım kızgın müşteri var mı? Yok, çok güzel.